Merhabalar, herkese güzel günler dileriz. Bugün de gene Piyano Metodu 1. kitaptan, Sermin Tufan ve Enver Tufan hocalarımızın kitabından alıştırma 11'den alıştırma 20'ye kadar sizler için çalacağız. Öncelikle alıştırma 11'in üstündeki önemli noktalara değinmemiz gerekiyor. Notanın sağına konulan nokta o notanın değerini kendisinin yarısı kadar artırır. Yani gördüğünüz gibi burada iki vuruşluk bir nota var. Bunun açılımı bir vuruş ve bir vuruş olarak görüyorsunuz. Burada ise gördüğünüz gibi 2 artı 1 de nokta var. O nokta bir tane daha bir vuruşluk ekliyor. Şimdi alıştırma 11'e başlayalım. Elimizi orta do notasına koyduk. Son, 2, 3, 4. Do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, re, 2, 3. Do, si, la, mi, re, do, re, mi, re, do, 2, 3. Evet, şimdi burada ben biraz önce notaları okurken ağzımdan çıkan notalar hepsi sağ eldeki notalardı. Ama sol elinde de elim onlara eşlik etti. Şimdi 12. alıştırmada hiçbir notayı okumayacağım. Sadece sizler için çalacağım. Ellerim gene orta do notasında ve alıştırma 12'ye başlıyorum. Son, 2, 3, 4. Sus. Es. 2. Sus. 2, 3, sus. Evet, alıştırma 13'e geliyoruz. Önce buradaki nota bakalım. Her iki elin de dördüncü parmağı olarak ifade edilen yüzük parmakları birinci boğumlardan kırılmadan ve bir yarım daire olacak şekilde sol elde sol, sağ elde fa tuşlarına yerleştirilmelidir. Burada da gördüğünüz gibi fa anahtarında sol, la, si, do. Burada ise sol anahtarında do, re, mi, fa. Ellerimizi orta do notasına koyduğumuzda zaten diğer parmakları doğru şekilde koyunca aynı pozisyona sahip olacaksınız. Alıştırma 13. Son, 2, 3, 4. Sol 2, si 2, re 2, fa 2, mi, re, do, si, do, 2, 3, Es. Fa, ki, re, ki, si, ki, sol, ki, la, ki, si, ki, do, ki. 3, 4. Evet, alıştırma 13'ü de bitirmiş olduk. Sıra alıştırma 14'te. Alıştırma 14'te de aynı şekilde ellerimizi koyuyoruz orta do notasına. Zaten gördüğünüz gibi sağ elle başlayın ve do notasına birinci parmağınızı yerleştirin diyor. Son, 2, 3, 4. Do, ki, mi, re, do, la, sol, ki, fa, ki, mi, fa, mi, re, mi, ki, es. Do, mi, re, do, la, sol, la, si, sol, mi, re, do, ki. 3, 4. Şimdi de alıştırma 15 ile devam edeceğiz. Sol, si, re, mi, sol, si, re, mi, fa, re, mi, do, re, si, sol, ki. Fa, mi, re, do, si, sol, la, si, do, sol, mi, re, do, ki. 3, 4. Evet. Gene sağ eldeki notaları okuyarak çaldım. Sol elim de tabii ki eşlik etti. Alıştırma 16. Son 2, 3, 4. 2, 3, 4. Alıştırma 16'da ise hiçbir notayı okumadım. Alıştırma 17'ye geçeceğiz. Ama ondan önce her iki elin de 5. parmağı olarak ifade edilen serçe parmaklar birinci boğumlardan kırılmadan olabildiğince dik olarak sol elde fa, sağ elde sol tuşlarına yerleştirilmelidir. Ve şimdi 17. alıştırmaya başlıyoruz. Son 2, 3, 4. Evet, alıştırma 18 ile devam edeceğiz. Sağ elde başlıyoruz. Üçüncü parmak mi notasıyla başlıyoruz. Son 2, 3 ve 2, 3, 4. Evet. Ve şimdi alıştırma 19'u sizlere çalacağım. Gene orta do notasına koydum ellerimi ve sol el ile başlıyoruz çalmaya. Son 2, 3, 4. 2, 2, 2, 2, 2. Evet, şimdi alıştırma 20 ile devam edeceğiz. Ve son alıştırması bu kitabın. Gene ellerimizi orta do notasına koyuyoruz ve sol elde çalmaya başlıyoruz. Fa notasıyla, yani 5 numaralı parmakla. Son 2, 3 ve 2, 2, 2, 2, 2, 3, 4. Çok teşekkür ederiz. Sanatla ve müzikle kalın.